Ben Aksaray Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Kimya ve Kimyasal İşleme Teknolojileri Bölüm Başkanı Doçent Doktor Nuray Yılmaz Baran. Kimya alanına ilgi duyan, laboratuvar ortamında çalışmayı seven ve geleceğini bu, an, bu alanda inşa etmek isteyen siz değerli gençlerimize bölümümüzü tanıtmak istiyorum. Bölümümüz iki bin on beş yılından bu yana eğitim öğretim faaliyetlerini başarıyla sürdürmektedir. Hali hazırda iki doçent ve bir doktor öğretim, öğretim üyesi olmak üzere alanında uzman üç öğretim elemanıyla aktif olarak eğitim vermekteyiz. Kimya ve Kimyasal İşleme Teknolojileri bölümü olarak temel hedefimiz öğrencilerimize teorik bilginin yanı sıra güçlü bir uygulama becerisi kazandırmak ve onları sektöre hazır ve donanımlı bireyler olarak yetiştirmektir. Bu doğrultuda öğrencilerimiz eğitimleri süresince her dönem mutlaka en az bir laboratuvar dersi almaktadır. Böylece teoride öğrendiklerini pratiğe döker, analitik düşünme, cihaz kullanımı ve deney tasarımı gibi alanlarda yetkinlik kazanırlar. İkinci sınıfa geçen öğrencilerimiz ise e, belli bir başarı düzeyini yakaladıktan sonra öğrencilerimiz için sektör uygulama dersi kapsamında çok özel bir fırsat sunmaktayız. Bu kapsamda öğrencilerimiz güz ve bahar dönemlerinde haftada üç gün olmak üzere fabrika veya kamu kurumlarının laboratuvarlarında aktif olarak çalışmaktadırlar. Bu çalışmaları karşılığında da asgari ücretin üçte biri kadar ücret almakta ve mezun olmadan sektörel olarak deneyim kazanmaktadırlar. Bu uygulama sayesinde öğrencilerimiz mezun olduklarında yalnızca bir diplomaya değil, aynı zamanda iş tecrübesine de sahip olmaktadırlar. Mezunlarımız birçok laboratuvarda, çevre laboratuvarlarında, kalite kontrol birimlerinde, kimya, gıda, ilaç, boya, plastik, kozmetik ve tekstil gibi birçok endüstri kolunda teknik eleman olarak çalışma imkanı bulmaktadırlar. Aynı zamanda başarılı olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavı ile kimya, kimya mühendisliği, biyokimya, çevre mühendisliği, polimer malzeme mühendisliği gibi lisans programlarına geçiş yaparak akademik kariyerlerine devam edebilmektedirler. Eğer siz de kimya alanında hem teorik bilgiye hem de uygulamalı deneyime sahip, nitelikli ve özgüvenli bir birey olarak yetişmek istiyorsanız sizi Aksaray Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Kimya ve Kimyasal İşleme Teknoloji bölümüne bekliyoruz. Teoriyi pratiğe, hayali gerçek, gerçeğe dönüştürmek için ilk adımı bizimle atın. Gelin birlikte kimyanızı geleceğe dönüştürelim. Hepinize teşekkür ediyorum.